Paraguay'da bir hapishane turnuvası finalinde karşı takımda Ronaldinho'yu görmek. Paraguay'ın Agrupación Especializada hapishanesinde futbol oynayan bir grup şanssız mahkum bunu gerçekten de yaşadı. Brezilyalı efsane Ronaldinho 2020 yılında erkek kardeşi Roberto Assis'le birlikte Paraguay'a sahte pasaportla girmek isterken yakalanarak tutuklanmıştı. 32 gün boyunca başkent Asuncion'da bulunan yüksek güvenlikli bir hapishanede gözaltında kalan ikili 1.6 milyon dolar kefalet ödeyerek şehirde bulunan lüks bir otelde ev hapsine geçti. Burada da 5 ay kaldıktan sonra 200 bin dolar para cezasıyla ülkesine dönen Ronaldinho, hapiste geçirdiği süre içinde de futboldan kopamadı. Hapishanede düzenlenen futsal turnuvasında oynaması için aldığı daveti geri çevirmeyen Brezilyalı yıldız, Negro Cumbiero isimli takımı finale kadar taşımayı başardı. Final maçını da 11-2 kazanan takımda sahanın yıldızı olan Ronaldinho böylece Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası ve Ballon d'Or gibi göz alıcı zaferlerinin arasına Agrupación Especializada hapishane kupasını da eklemiş oldu. Ronaldinho takımının zafer fotoğrafında her zaman olduğu gibi çevresine gülücükler saçarken takım olarak turnuvayı kazanan takıma verilen 15 kiloluk domuz etinin de sahibi oldular.
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.